Geçenlerde bir iş vesilesiyle Samsun'a yolumuz düştü. Biz de bu işi fırsata çevirerek sıkça ismini duyduğumuz Şahinkaya Kanyonu'na gezmeye gittik. Gezerken de acaba bunu bir videoya dönüştürebilir miyiz diye düşündük ve bu şekilde bir video oluştu. Kısaca şöyle söyleyebiliriz. Şahinkaya Kanyonu Türkiye'nin ikinci büyük kanyonu ve gerçekten görülmeye değer muhteşem bir manzarası var, muhteşem bir yapısı var. Yolculuk boyunca şöyle olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle Samsun'a ulaşıyorsunuz. Daha sonra Vezirköprü ilçesine gidiyorsunuz ve oradan da bir 17 kilometre ileriye giderek Türkmen Köyü'nü geçip kanyona ulaşıyorsunuz. Kanyona ulaşmadan önce dik bir dağ var, dönemeçli bir yolu var. İster istemez arabanızı zorluyor ve aşağıya indiğinizde balatalardan koku gelmeye başlıyor. O yüzden bu yolu çok dikkatli inmenizi tavsiye ederim. İndiğinizde sizi iki tane gemi karşılıyor ve bu gemilerden birisine biniyorsunuz. Yolcu sayısı tamam olunca yaklaşık 40 TL vererek geziye başlıyorsunuz. Gezi yaklaşık 45-50 dakika arasında sürüyor. Öncelikle kanyonun içerisine giriyorsunuz. Bir düzlüğe çıkıp kanyonun ortalarına gelip bir 15 dakika orada bekliyorsunuz. Daha sonra tekrar aynı yoldan geriye dönüyorsunuz. Muhteşem bir manzarası var. Tam bir doğa harikası diyebiliriz. O yüzden Samsun'a yolu düşenlerin biraz zaman ayırıp mutlaka buraya gitmesini tavsiye ederim. Birkaç zorluğu var. Hemen bunlara değinelim. En azından gitmek isteyenler ya da gidebilecekler için. Öncelikle dik yamaç gerçekten arabayı zorluyor. Bu dağdan inerken çok dikkatli inmekte fayda var. Arabanızın en azından bakımlarının yapılmış olması gerekiyor. Daha sonra gemiye bindiğinizde ne yazık ki aslında oranın doğasıyla özdeşmeyen şarkılar çalınabiliyor. Ve ister istemez bu beni bir noktada memnun etmedi. Ben de bir klasik müzik koyarak videoyu bu şekilde tamamlamak istedim. Onun haricinde gayet gitmeye değerdi, görmeye değerdi. Yollar ne kadar bozuk olsa da görmeye değerdi. Umarım valilik ya da belediye tarafından giden yollar daha düzgün bir şekilde yapılır ve bu sayede oraya daha çok turistimiz, daha çok insanımız gider ve bu doğa harikasını görür. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Eğer konuyla ilgili bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazarsanız ben de cevaplayabilirim. Görüşmek üzere.